Kıymetli dostlar, güzel insanlar, güzellikle alakalı başladığımız konularımızın inşallah sonuncu programındayız. Bu manada, yoksa Rabbim güzelliklerden hiçbir zaman hiçbirimizi ayırmasın. Önceki programın devamı mahiyetinde kulluk ne güzel, akıbet ne güzel, ahiret ne güzel konusunu tamamlamaya çalışacağız inşallah. Zümer suresinin sonunda 73 ve 74. ayet-i kerimelerde buyruluyor ki: وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى اِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ فَنِعْمَ ecrul amilin. Rabbilerini sayıp ona karşı takva dairesinde hayatlarını yaşayan ve ona karşı gelmekten sakınanlar ise bölük bölük cennete sevk olunurlar. Yine Zümer suresinde üst tarafta vesikallezine keferu diyerek yine orada da mukabele vardır. Nihayet oraya varıp da kapıları açılınca cennet muhafızları selam olsun sizlere, ne mutlu size, haydi ebediyen kalmak üzere giriniz oraya derler. Onlar şöyle karşılık verirler: hamdü senalar olsun o Allah'a ki bize verdiği sözünü yerine getirdi. Sadakana va'dehu, bize vermiş olduğu sözünü yerine getirdi ve dilediğimiz yerinde oturacağımız şekilde bizi cennete yerleştirdi. Fe ni'me ecrul amilin, salih amel işleyenlerin mükafatı da ne güzelmiş. Fe ni'me ecrul amilin, salih amel işleyenlerin mükafatı da ne güzelmiş. Rabbim o güzellikleri yaşamak ve o güzel neticeye ulaşmaya lütfuyla hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Yunus suresinin 26. ayet-i kerimesinde buyruluyor ki: لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا Halidun. İyi ve güzel davranışlarda bulunanlara en güzel mükafat, yani cennet ile daha da fazlası olarak Allah'ın cemalini görmek var. Ve ziyade. Onların yüzlerine ne bir leke bulaşır ne de bir zillet. İşte onlar cennetliktir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Bu ayet-i kerimedeki lillezine ahsenül husna ve ziyade, güzel amelde bulunanlara güzel bir netice olan cennet ve dahası, ziyadesi, fazlası vardır ayetini alimlerimiz hep, Suat hocamız da mealinde öyle ifade buyurdu. Rabbimizin cemalini görmek şeklinde açıklanır ve Kıyamet Suresinin 22-23. Ayet-i kerimelerinde de buyruluyor ki vücuhun yevmeizin nadiratun ila rabbiha nazira. Yüzler vardır o gün pırıl pırıl, o güzeller güzeli Rabbilerine baka kalmış. Bütün bu güzelliklerin, güzel Allah'ın gönderdiği güzel Kur'an'a tabi olanların, o güzel peygamberin yolundan gidenlerin, o güzel dine teslim olanların, güzel bir kulluk yapanların güzeller güzeli akıbeti bu şekilde ifade buyuruluyor. Yine ben bu mevzuyu güzel üstadımızın şu güzel enfes sözleriyle ve hocamızdan alacağımız o enfes güzel ifadelerle noktalamak istiyorum. 32. söz 3. mevkıfın 9. işaretinden sonra deniliyor ki, iman ve muhabbetullah'ın neticesi, Allah'a inanma ve ona sevgi duymanın neticesi, ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla hem hak dostları evliya Allah'ın hem de ulemanın, alimlerin birleşik olarak birlikte ittifaklarıyla dünyanın 1000 sene hayat mesudanesi, dünyanın 1000 senelik mutlu bir hayatı, bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine, Cenab-ı Hakk'ı görmeye değmeyen bir kutsi, münezzeh, cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi ve rü'yetidir ki, onu görmedir ki, hadisi kat'i ile ve Kur'an'ın nassıyla, ayet-i kerimelerle sabittir. Hazreti Üstad burada bir haşiye dipnot düşmüş, diyor ki, hadisin nassıyla, kat'i ifadesiyle o şuhud bütün lezaiz-i cennetin o derece fevkindedir ki, Cenab-ı Hakk'ı görme bütün cennet lezzetlerinin o kadar üstündedir ki, onları unutturur Ve şuhuddan sonra, Cenab-ı Hakk'ı gördükten sonra ehli şuhudun, o müşahedeye mazhar olanların hüsnü cemali, güzellikleri o derece fazlalaşır ki döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkat ile, zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varid olmuştur, rivayet edilmiştir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemal ile meşhur bir zatın rü'yetine iştiyaklı bir merak, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından, bütün güzelliklerinden, bütün mükemmelliklerinden binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rü'yeti ne kadar mergub, ne kadar merak aver ve şuhudun ne derece matlup ve iştiyak aver olduğunu kıyas edebilirsen et. Allahümme erzukna fil dünya hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk. Hazreti Üstad konuyla alakalı konunun fezlekesi mahiyetinde bir dua ile mevzuyu bağlıyor ve diyor ki Allah'ım dünyada bize seni sevme, senin sevgini bizlere lütfeyle ve senin seveceğin ve bizi sana yaklaştıracak amellere bizleri muvaffak eyle ve emrettiğin gibi istikamet üzere olmayı bize muvaffak eyle ve ahirette de rahmetinle, rü'yetinle bize lütufta bulun diyerek dua ile konuyu noktalıyor. Muhterem hocamızın yine kendisinden birçok güzellikleri öğrendiğimiz ve temsilinde müşahede ettiğimiz ve birçok güzel insanın güzelliklere açılmasına vesile olan güzel hocamız diyor ki Ölümün Öteki Yüzü isimli makalesinde Işığın Göründüğü Ufuk kitabında çoğu kimse ölüme her şeyin sona ermesi, bir yok olma, bir inkıraz, bir çözülüp dağılma ve topraklaşma nazarıyla bakar ve katiyen onunla yüz yüze gelmeyi arzu etmez. Mukabele hocamızın Kur'an'dan aldığı bir üslup. Oysaki ölüm bir yok olma, bir inkıraz, bir çözülüp dağılma, bir hiçlik, bir tükeniş olmadığı gibi kabirde bir topraklaşma çukuru, bir yalnızlık ve vahşet hücresi değildir. Ölüm yaratılırken belli bir plan, program, hikmet ve maslahata göre yaratılan insanın yine bir plan ve programa bağlı olarak bir buğuttan başka bir buğuda intikali, bir hal değişikliği geçirmesi, Amellerinin ürünlerine göre farklı bir sürece girmesi ve neticede vatanı aslisine dönerek inanç ve davranışlarının belirleyiciliğiyle tabii müstakim ruhların ve iç içe vuslatlar koridoruna girip yaratanla bir kemu keyif, kemmiyetsiz keyfiyetsiz, niceliksiz niteliksiz yüz yüze gelip görüşmeye yürümesi ve rıdvan yudumlaması demektir. Allah'ın rızasını, bütün Allah'ın memnuniyetini hissetmesi insanın. Ölümün hakikatini kavramış gönlü imanla, duyguları da aşk ve heyecanla köpük köpük bir muhabbet kahramanı bin canıyla koşar sevgiliye. Ona kavuşunca da dünyevi benliğiyle şekerler gibi erir ve şerbete dönüşür. Farklılaşır ve uhrevilerin letafetine ulaşır, inceliğine ulaşır. Ruhanilerin hayhuyu ve meleklerin kanat sesleriyle banyo yapar. Başkalarının nefsani kirleriyle çevrelerinde tiksinti uyardıkları bir tevi ve tulu'u grubu olmayan kederlerle yoğrulduğu kesintisiz bir zamanda o gül gibi elden ele dolaşır ve uğradığı her yerde miskü amber gibi koklanır. Can hükümdarı da ona başları döndüren, gözleri kamaştıran ebedi sultanlıklar bahşeder. Onu her zaman yeni yeni teveccühlerle iltifatlandırır. Hususi muamelelerle ağırlar. Cemaliyle ufkunu aydınlatır. Hoşnutluğundan besteler dinletir ve ruhuna kase kase güzellikler içirir. Doğrusu bu program için hazırlanırken hocamızın daha önce okuduğumda bu kadar dikkatimi çekmeyen, bu sefer fevkalade dikkatimi çeken dua makalesinden Işığın Göründüğü Ufuk'tan bir duasını okumak istiyorum. Ve hocamızın Kur'an'ın bize gösterdiği bu güzellikler ne kadar tabiatına, mahiyetine sinmiş ki dilinden de onlar dökülüyor. Ve diyor ki dua makalesinin içinde: ey her zaman güzellikler izhar edip çirkinlikleri örten ve en çirkin görünen şeyleri dahi izafi güzelliklerle bezeyen güzeller güzeli, gönüllerimizi güzellik duygularıyla mamur kıl ve bize her zaman güzel kalmanın yollarını göster. Güzeller güzeli Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da güzel mi güzel bir duasında buyuruyor ki: Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Allah'ım bütün işlerimizde akıbetimizi güzel eyle ve sen bizi dünyada da ahirette de rezil rüsvay olmaktan muhafaza buyur. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde ve Taberani'nin El-Mucemül Kebir'inde geçen bir hadis-i şerif, Efendimizin güzel bir duası.
Ve güzeller güzeli Kur'an-ı Kerim'in bize talim buyurduğu güzeller güzeli bir dua. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbimiz, yüce Rabbimiz, Kerim Rabbimiz, güzeller güzeli Rabbimiz bize hem dünyada güzellik hem de ahirette güzellik lütfeyle ve bizi ateş azabından, cehennem azabından muhafaza buyur. Kıymetli dostlar, Ramazan bayramında bir namaz esnasında Rabbimizin sevkiyle hatırımıza gelen birkaç saniye içinde gelişen bir mülahazanın izini sürdük ve geçtiğimiz 5 programda bunları hep beraber sizlerle müzakere etmeye çalıştık. Güzeller güzeli Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'deki o güzelliğini anlatan ayet-i kerimeleri ve eserlerimizdeki o mevzuyla ilgili metinleri, Kur'an-ı Kerim'in güzelliğini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzelliğini, İslam'ın güzelliğini, kulluğun güzelliğini, akıbetin güzelliğini, ahiretin güzelliğini ayet-i kerimelerin ışığında görmeye çalıştık.
1960 İhtilali, 1971 Muhtırası, 12 Eylül dönemi. Türkiye'nin bu yitik ve karanlık dönemlerinde genç ve ömrünü insanlığa adamış bir hocaefendi, Kur'an ve sünnet ışığında insanları etkileyip topluma yön verebilmek için büyük gayret sarf etmişti.
Muhterem Müslümanlar,
Sadece camilerdeki vaaz ve sohbetlerle yetinmemiş, irşat ve tebliğ adına her fırsat ve ortamı değerlendirmişti. Hoca Efendi'nin bu zor yıllarda verdiği hutbeler artık bir kitapta toplandı ve Süreyya Kitap tarafından basıldı. Kitap, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin 70'li yıllarda camilerde verdiği cuma hutbelerinin bir kısmını içeriyor. Gönül Nameleri Hutbeler kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyyakitap.com'da.
nefsimle beraber sizi sahabi ve tabi'in olmaya çağırıyorum.